Her ağlamanın sonu gülmektir. Akarsu neredeyse orası yeşerir. Gözyaşı varsa rahmet gelecektir. Gönülden sevmeler gerek bize, temiz ve hesapsız. Hüzün olgunlaştırır, kaybetmek sabrı öğretir. Hâl ile öğüt veren, söz ile öğüt verenden iyidir. Marifet, can için sevgili aramak değil, sevgili için can taşımaktır. Her zorluğun sonunda doğan bir ışık vardır. Eğer elleriniz diken yaralarıyla kan revan içinde kaldıysa, güle dokunmanıza çok az kalmış demektir. Sabır, suskunluk değil, işitilmeyen bir feryattır. Her kişinin harcı değil, er kişinin harcıdır. Ey insan, sana gelen gamlar, kederler sende misafirdir. Sakın onları daimi olduğunu zannetme. Gelen fani gamlara üzülme. Çünkü onlar gidicidir. Bir dua gönder bana, can evinden gizlice. Hal olur, ferman olur, derdime derman olur. Tut ki Ali'den miras kaldı sana Zülfikar. Sende Ali'nin yüreği yoksa Zülfikar neye yarar?